Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Genel olarak piyasaların durumunu paylaşmaya çalışalım. Kapanış tam henüz gerçekleşmedi, 1270'in üzerindeyiz. Dün yurt dışı piyasalarının realizasyonuna işaret etmiş. Dow Jones'ta 29.000, daha doğrusu bakın şu bölgenin bize denk geldiğini ifade etmiştim. Oransal olarak yani şuradaki 30.000 seviyesinin bizdeki 130.000'e korelasyon yapılabileceğini ifade etmiştim. 30.000 bölgesinden onlarda bir ciddi realizasyon oldu gördüğünüz gibi. Bu yapının da sat yapısı olduğunu, şu trend kırıldıktan sonra bir riskli yapının olduğunu gördükten sonra gece size bu videoyu analiz attım. Yani iki video öncesi falan. Bugün yine sabah kalktığımızda onlarda minimal düzeyde bir eksi varken sabahleyin o eksi düzeyi arttı. Dolayısıyla gündüz öğlenleyin bir analiz yapma ihtiyacı hissettim ve biz de dün canlı yayında belirlediğimiz bir direnç noktası vardı. Beraber çalışmıştık hatta burada neredesi direnç olabilir diye bizim piyasamızda. Tabii tarihi zirvede olduğumuz için yani yatay direnç diye bir şey kalmadı. Böyle açılı dirençler kullanılacak ve 1300 bölgesinin direnç olabileceğini belirledik. Saatliklerde özellikle şu çizdiğimiz hattın 1300 hattının direnç olabileceğini aktardık. Ve 1300'e sabah deyip yani pozitif açılıp geri geldiğinde de saat 11 civarlarında bir videolu tekrar analiz yaptım ve dedim ki 1300 bölgesine dikkat edin arkadaşlar. 1300 bölgesi realizasyon olacağı nokta ve olması ihtimal, yüksek ihtimal ve saatlik EMA'ya ve süper trendin olduğu bölgeye kadar bir geri çekilmeyle karşılaşabiliriz dedim. Ve ben o analizi yaptıktan sonra şu uzun pinli bölgedeydi. Yaklaşık 3 saat boyunca da yükselişe devam etti. Fakat 1300'e gelince ve 1300 işte 3 civarları görülünce işte bu kısım fake yani arkadaşlar dönecek de fake yapıyor. Yani şu kısım maalesef fake, trendin üstüne attı. Birçok kişi yanıldı tabii orada. Yani çünkü değerlendirme çok pozitif değerlendirdiler. 1300'ün üstünü atar diye düşündüler ama klasik realizasyon hareketi geldi. %2 artıdan %1 eksiye kadar düştü. Çok tahta yara aldı. Birazdan bakacağız.
Şimdi ayrıca da bu günlükte dikkat ettiyseniz şurada yükselen bir trend vardı. O trend tam tepe noktasına değdi ve orada takıldı maalesef. Tekrar bir saatlik alalım. Yani öyle. Saatlik tekrar baktığımızda ne görürüz? Az önce tekrar açayım. 1300'ün neden önemli olduğunu ve çalışacağım. Hareketi içerisindeydi. Yaklaşık 10 gün sürdü bu. Yani bu bir kırmızıya ihtiyaç vardı. 8. 10. 1300'e kadar 20 binlik, 20 yani 200 puanlık bir yükseliş oldu. 1100'den 1300'e kadar. Ve realizasyon bir anlamda ihtiyaçtı arkadaşlar. Ki videolarda birkaç videodur üst üste değiniyorum. Onu anlatmaya çalışıyorum ve 1260'a kadar bir realizasyonun normal karşılanması gerektiğini ifade ettim. Aslında orada bir anlamda uyardım. Ve defansif tahtalara geçilmesi gerektiğiyle alakalı da birkaç videodur yine uyarılarım vardı. Birkaç gündür hızlı çıkan tahtalar ise maalesef realizasyona uğradı ve sert satış yediler. Dipten beri o tahtaları alanların bugün direnç bölgesinde çıktıklarını düşünüyorum. Ve hızlı çıkış yapan tahtalarda acele edip de pozisyon almanın çok doğru olduğunu düşünmüyorum şu an için. Çünkü daha anca saatlik ortalamasına geldi. Tepe bölgeyi hemen bırakmasalar da realizasyonun bir süre daha devam etmesi beklenir. Peki realize olabilecek bölgeler, hedef bölgeler neresidir derseniz, yani 1-2 hafta içerisinde görülebilecek hedef bölgeler neresidir derseniz, geri çekilmelerde destek bölgelerini tek tek sayacağız şimdi. 1260'ı söyledik, 1200'ü söyledik. Neden orada gap var? Geçen doldurmadı çünkü. 1260-1250 yani şu kısım. Şu kısmı bir kere söyledik destek bölgesi için bugün bu konuda dikkatli olunması gerektiğini ifade ettik. Peki daha aşağısı ne olur? 1200'de şuradaki gap var, derin gap. Geçen doldurulmadığı gap var. Her gap doldurulmaz ama o gap biraz riskli, tehlikeli bir gap ve onay mahiyetinde gelebilecek bölge 1180'e kadar bir onay mahiyetinde bir bölge var. Tabii oralara gelinmesi için bir takım risklerin olması gerekiyor. Dünya piyasalarında bozulmanın olması gerekiyor. Ve bizim ülkemize has bazı sorunların bir anlamda sorun olarak algılanacak durumların olması gerekiyor ki oraya kadar realize olunsun. Yalnız bir realizasyondan bahsediyorum. Komple bir bozulmadan bahsetmiyorum çünkü çok ciddi mal alındı, çok ciddi mal toplandı.
Göstere göstere yabancılar aldılar ve göstere göstere 1300'e kadar da getirdiler. Hızlı bir trend başladı. Hızlı trend başladığı için normalde trend piyasasında çok fazla realizasyon yapılmaz. Şimdi bu süreçte tabii düzeltmelerin gelmesi son derece normal. Yani hızlı çıkış oldu. Trend piyasalarında dediğim gibi normalde realizasyon çok sık yapılmaz. Ancak 20.000 puanlık eski rakamla yani 200 puanlık çıkış önemli bir çıkış. Ve son zamanda görülmeyecek hızda, görülmeyecek iştahla alınan bir çıkış. Dolayısıyla ilk çıkış olması hasebiyle, ilk dalga olması hasebiyle zikzak yapması doğal, kar realizasyonu doğal. Hatta kaç gündür söylüyorum 1200-1180'e kadar inmesi bile doğal. Onay mahiyetinde inmesinde hiçbir sıkıntı yok. Benim kaç gündür sevincim, işin doğrusu arkadaşlar soruyorlar, eskiden bu kadar neşeli konuşmuyordun, niye böyle tarz değişti ve güvenle konuşuyorsun diye. Çünkü bizim stratejimizde Kasım ayından itibaren yabancıların geleceği, yabancıların ayak seslerinin kendilerini göstereceğiydi. Stratejimizde bu vardı ve bunu 4-5 aydır bekliyorduk işin doğrusu ve ben yaklaşık işte 4 aydır söylüyorum yabancılar alıma başladılar, kağıtları baskılıyorlar diye. Beni eski izleyen arkadaşlar biliyorlar, buralarda bile yabancıların aldığını, fiyatları baskıladığını, bakmayın siz görülmediklerine takaslarda ama tahtaları topladıklarını ifade ediyordum. Şimdi tabii görününce stratejimizin tutmuş olması, başarılı sonuç vermesi bizi mutlu etti. O yüzden işin doğrusu seviniyorum. Realizasyon normal mi? Normal. Geri gelmesi normal mi? Normal. Peki yapılması gereken şey ne derseniz tabii ki bu riskli bölgelerde işte defansif tahtalara geçilmesi stratejisi uygulanabilir. Yüklü pozisyon, biraz pozisyon azaltması yapılabilirdi. Yapılması gerekenleri söylüyorum. Destek bölgelerinde ise tekrar pozisyon artırmaya gidilebilirdi. Yine bu süreçte tahta seçimleri çok önemli oldu. Yabancıların girdiği tahtalar tercih edilebilirdi. Onlarla beraber bu yolculuk güvenle alınabilirdi diyelim. Bitti mi derseniz bitmedi. Ama az önce saydığım gibi hem dünya piyasalarında oluşabilecek riskler, hem bizim piyasamızda görülebilecek kar realizasyonu ve algılanabilecek riskler kısa vadeli zikzak piyasaların oluşmasına sebep olabilir. Yani destek bölgesi olarak belirteceğim kısım ilkini bugün gördük. 1260'tı. Bugünkü videoda da söyledim. İşte daha aşağıda 1200 bölgesi ve daha aşağı 1200 bölgesi, daha aşağıda da 1180 var. Hatta şu açı biraz daha aşağı indiğinde şuradaki gap'i kapatacak kadar Bir bölüme kadar inmesi muhtemel. Ancak dolar bazlı ineceğimizi çok tahmin etmiyorum. Dolarda ben tekrar bir 8'li rakamların görüleceğini makul karşılarım. Yani hızlı indi çünkü. 8.5'tan neredeyse 7.5'a indi. Çok hızlı bir iniş oldu. Orada da dolarda da bir atak görülmesi normal. Geçici bir atak. Altında da dolayısıyla gram altında benzer şekilde etkilenecektir. Biz işte tam altın ve dolar zirvedeyken onun analizini yapmış, artık dönme yerine geldiğini belirtmiştik. Piyasalarda da bu konuda yakında dedik. Yani o zaman da işte ruble benzerliğiyle doları karşılaştırdık ve piyasalarda yakında bu iniş dalgalarının görülmesinin muhtemel olduğunu söyledik. Altın açısından da benzer şeyi söylemiştik. Neticede her şey stratejiye uygun, beklentilere uygun, tekniğe uygun olarak hareket ediyor diye belirteyim. Şimdi bu akşam dün olduğu gibi, şimdi çok kişi belki telaşa kapıldı. Birçok ana tahta geri çekildi. Bir kısım ise yatay kaldı. Kapanış her ne kadar %1 bile olsa bazı tahtaların %3, bir de bugün %2 de primli, %4 primliydiler hatta. %2, %3 de geri çekilince %5, %7 gibi bir gerileme yapan tahtalar var. Çok arkadaşın stres yaşadığını düşünüyorum. Bu açıdan bir canlı yayın yine planladım. Herkese açık bir canlı yayın. Ondan sonra da üyelere açık. İşte tahta analizi yapacağımız canlı yayınla devam ederiz. Yani bu akşam öyle bir planlama yapayım. Sorulara cevap vermeye çalışayım birebir. Ama telaşlanacak bir durum yok. Normal, rutin bir durum. Dün de ifade ettiğim canlı yayında da söylemiştim. Yani uçan kaçan bir şey yok borsada. Korkmayın. Malsız kalmazsınız. Birçok arkadaş işte biz malsız kaldık falan diye diyorlardı. Piyasalar her zaman fırsat verir diye belirttim. Çünkü trend piyasası yıllardan bahsediyoruz. 2 gün, 10 gün neyse çıktı. 10 günde her şey bitmez. Sürekli de çıkmaz. Ara ara zikzak yapacaktır. Dün akşamki risk dediğim şey, bugün öğlen risk dediğim şey bir anlamda gerçekleşmiş oldu. Hepsi doğal yani arkadaşlar. Canlı yayında daha detay anlatmaya çalışırım. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değil, genel olarak dediğim gibi grafik okuma, bilgi verme, yatırımcı psikolojisi ve akıllı paranın yönü ve strateji belirleme üzerine bir eğitim çalışmasıdır. Bunu da hatırlattıktan sonra kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.